12 Nisan 2024.
Evet.
Günlerden Cuma günü.
12.
Kırıkhan'dan kaynana kayınbabayı ziyaretten bayramın 3. günü bu arada. Mevlüt amcam bizim 22 yıl komşuculuğumuzu yaptı. Allah ondan bin razı olsun. Geldim, ziyaret ettim. Elini öptüm. Rabbim acısını göstermesin. Rabbim iyi günlerde iyi, hayırlı insanlarla karşılaştırmayı nasip etsin. Hayırlı günler Mevlüt emmi, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Allah'ıma şükür. Çünkü sizleri gördüğüm zaman Allah'ın ismi hakkı için daha iyi oluyorum.
Teşekkür ederim Mevlüt emmi.
Allah'ın ismi hakkı için daha iyi oluyorum.
Evet Mevlüt emmi.
Ben şu var, her zaman derim, benim için oradakilerin hepsi bir kardeş.
Teşekkür ederim.
Komşu der, kardeş.
Sen de öyle olmasan şu an biz burada olmayız Mevlüt emmi.
Heh. Kardeş, herkese sonsuz selamlar, saygılar.
Tamam Gülsüm teyze.
Efendim çocuğum.
İyi misin? Nasılsın?
Çok şükür.
Bak 22 yıl bizim komşumuz oldun.
Evet.
Allah razı olsun. Bir kötülüğünü görmedik.
Biz de görmedik. Her zaman hepsine Allah, ölenlere rahmet gönderdik.
Emin abim, Sabinaz ablam, Gülay yengem gitti.
Çok.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah inan çok memnunuz hepsinden.
Beni çek, beni. Beni çek.
<laughs>